Arkadaşlar, hepinize bu sizlere Minecraft'ta nasıl bal gezere binilir ve nasıl bal gezer çiftleştirilir, pardon, yol gezer çiftleştirilir, onları göstereceğim. Sürekli bal gezer diyorum. İşte böyle lavda geziyorlar bu şekilde. Tatlı. Lavda geziniyorlar. Şimdi size bunları nasıl binilir ve nasıl çiftleştirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar, çoğunuz nasıl bilineceğini biliyordur. O yüzden Nether'a yeni gideceklere yardımcı olun. Hadi. Çiftleştirmek için çarpık mantar kullanacaksınız. Bunları çiftleştiriyorsunuz. Size zarar yok, vursanız da size hiçbir şey yapmıyor. Büyüyor. Gördüğünüz gibi. Lan bir tanesini vuralım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyor. He, yaratıcılık modunda olduğum için de diyebilirsiniz ama daha hayatta kalma moduna geçtim. Vuruyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey yapmıyor. Kaç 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 abi, kaç kaç. Oh. Son anda. Neyse. Ne gibi vurmuyor. Şimdi nasıl bilineceğini göstereceğim. Bir tane eğer alıyorsunuz. Sağ clickle koyuyorsunuz ve biniyorsunuz. Kullanmak için de şunu kullanacaksınız. Bakın. Sopa üzerinde çarpık mantar. Bunu kullanacaksınız. Gördüğünüz gibi. Biraz yavaşlar ama lavda gitmenizi sağlıyor. Ne yapalım? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.